Ah gece gelme gündüz gel, tenhalarda mezar. Oo, Beyko. Amca ne yapıyorsunuz lan? Güzel mi dövüşüyorlar? Sucu abinin ayakları yerde gidiyor. Yani yandan bir araba vursa çok yanlış bir pozisyon şu. Araba vurmuş olsa direkt ayak kaval kemiği kırılacak. Başka birisi kırılacak. Teyzem kusura bakma görmedim. Nereden çıktım bir anda öyle? Bugün hava yani ne çok sert soğuk ne de memnun edecek kadar sıcak. Kıvamında diyelim yani. Güzel. Tam yerinde günü. Bisikletli abi bize yol ver be. Bir gözü geçecek bir. Tam bisikletçi tehlikeye sokmayayım dedim ama bisikletle yol vereceği yok. Bak ne güzel ne güzel. Ne lan? Araba şey yapıyor. Ya. Oo. Soğukmuş. Yeni çok sevdim seni seviyor. Hadi abicim bize de bas ya. Bize de bas bana yol ver. Hadi sen de çık ya. Anne ne lan? Kedi miydi o, köpekmiş.
Bir kızım çok sevdi. Abi bu kadar trafik var. Ya nereye gidiyorsunuz? Ben onu çözemedim. Kardeş bakmayacaksın etmeyeceksin. Bizim almadı 2 saat önümüzde avare edeceksin. Ananı sikeyim. Telefonuna bakacaksın, önüne bak. Amına koydum. Küfür ettirecekler var ya. Zorla dur lan buradan gideceğim. Nereye gidiyorum amına koyayım? Bir de bir şey diyeyim mi? Yerler fena kayıyor. Bildiğin yani 2-3 metre kaydı yerler. Gördüğünüz gibi şu anda hava yağmura tutmaya başladı. Az önce güzel demiştim. Gece yani bir şey çok fazla yaşamıyor. Maşallah dediğim yani çok fazla misafir. Aa, arabaları baştan sona arıza yapmış. Benim arkadaşım var. Maşallah dediğim 3 gün yaşamıyor. Vallahi de yaşamıyor, billahi de yaşamıyor. Motorumuz suya ne kadar güzel gidiyor. Yemin ediyorum 3 gün motora binemedim. Motor arıza yaptı. Motorcuya götürdüm, motorcu yapamadı. En sonunda kendim söktüm, kendim yaptım motoru, öyle söyleyeyim. Parça taktılar ön taraftan. Kapağını kapatmamışlar. Su almış. Kilitlendiği için de sürekli böyle stop edip duruyordu. Ama tabii çıkarttım, temizledim, geri taktım. Canavar gibi o günden bugüne çalışıyor. Sarı abi. Sarı abi.
Buraya kırmızı yandı. Biz geçelim. Evet, sağımıza bakıyoruz, solumuza bakıyoruz. Trafik polisi yok, geçiyoruz. Ya aslında yapmamamız gereken şeyler bunlar. Yolda gidiyorsun, kaldırımdan buna ters yön cezası yazıyorlar. Çok saçma bir şey. Retro. Evet. Arabanın içinde gitmek nasıl bir duygu acaba ya? Çok uzun zamandır binmedim mesela arabaya. Otobüse. Yani bir ara otobüs, metrobüs ya. Abi metrobüs tam bir çile. Çile misin, dert mi, gam mı, keder mi? Evet, videoyu burada kapatıyoruz.
Canım bas.